Çandırımın estine şipdendi damladı. Çandırımın estine şipdendi damladı. Allah canımı almadı almadı. Allah canımı almadı almadı. Ey, Ram.
İnsanın içi gidiyor. Bu adalar bir nostalji müzesi. Eski İstanbul tatların, çocukluğumuzun mahalle lezzetinin alınacağı en güzel yer İstanbul adalar, hele ki Büyükada. Şu ahşap evin güzelliğine bak. Bu üçgen çatılar işte değişik çağrışımlar yapar. Kimileri der ki bu masonik mimaridir veya Ortodoks, Yunan, Rum mimarisidir vesaire. Bilemiyorum. Tabii tek tek incelemek de pek mümkün değil. Ama eski adalılardan öğrendiğimiz, bildiğimiz kadarıyla bu bir moda gibi olan bir üsluptur. Yani illaki böyle bir çatı gördüğümüz zaman bunun özel bir amaçla bu şekilde bina edilmiş, bu şekilde tasarlanmış olduğunu düşünmemize de hacet yoktur. O dönemin Art Nouveau denilen sanat akımının belki Avrupa'dan daha iyi temsil edildiği yer Büyükada ve bu modaya da, yani on dokuzuncu yüzyıl sonu yirminci yüzyıl başında burada hakim olan modaya da uygun olarak işte bu üçgen çatıları bu güzel ahşap evlerimizde adanın her yerinde görebiliriz. Ben de görüyorum, zevk alıyorum, böyle bakıyorum.
Rabbi Rabbi maşallah.
Tabii ada dediğimiz şey nedir aslında? Bir tepe. Bu tepenin bir kısmı denizin altındadır. İşte denizin üstüne çıkan kısmı ada olur. Dolayısıyla ada hep yokuştur. Eğer ada romantizmi yapacaksanız biraz bayır çıkmayı göze almanız lazım.
Kaynasın kaynasın, Halime göbeği oynasın oynasın, Halime.
Ruh adaları dedik ya, adaların da bir ismi. Çünkü adalar, İstanbul adaları ruhani bir yerdir. Adalarda birçok ibadethane vardır. Diyelim en meşhuru Ayayorgi. Ondan sonra Ruhban Okulu. Efendim özellikle Ortodoks kiliseler, Rum, Bizans ibadethaneleri çoktur. Onun dışında mesela bulunduğumuz Büyükada'da Katolik kilisesi de vardır. Efendim bir Ermeni kilisesi vardır. Onun dışında bir sinagog vardır. Musevi ibadethanesi vardır. Dört tane de cami var Büyükada'da. Bu camilerin de en önemlisi, tarihi kıymeti olan işte bu Hamidiye Camii'dir.
Sultan Abdülhamit Han Hazretleri'nin on dokuzuncu asır sonlarında, yani adalarda artık yerleşmenin başladığı, dolayısıyla Müslüman nüfusun da adalarda çoğaldığı dönemde Sultan Abdülhamit Han burada bir cami yaptırmış. İki katlı bir de bodrumu olan Hamidiye Camii'ni Büyükada'ya, Büyükada Çarşısı'nın biraz yukarısına, Maden Mahallesi'ne bina ettirmiş Sultan ikinci Abdülhamit. Ada dediğimiz zaman insanın algısında şöyle şeyler oluşabiliyor. Mesela dört tarafı denizlerle çevrili. Bir de Allah'tan İstanbul adalarda pek yüksek bina da yok. Dolayısıyla her taraftan esen, fırtınalar alan soğuk bir yer. Halbuki değil. Bu İstanbul adaları İstanbul'un güneyinde kaldığı için kuzeyde daha yüksek olan İstanbul soğuğu kesiyor. Ve burada bir mikroklima olarak küçük bir Akdeniz iklimi örneği görebiliyoruz. Adalarda bitki örtüsü olarak mesela Akdeniz bitki örtüsü özelliği olan makileri görebilirsiniz. Onun dışında da orman oluşturan ağaç türü olarak kızılçam ve yer yer elbette fıstık çamlarını görmek mümkün.
Veresiye vere vere kalmadı kalmadı. Veresiye vere vere kalmadı kalmadı. Allah cehennemi almadı almadı. Allah cehennemi almadı almadı.
<laughs> Şurada ne güzel Hristos Manastırı var. Gelmiş benimle uğraşıyorsunuz arkadaş. Ama papatyalar da tabii cezbedici. Onu da yabana atamayız. Oh hadi manastıra, hadi hadi.
Rambi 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 rambi.
Hep sorulur ya, işte rahip ne, papaz ne, keşiş ne, peder ne, veya işte kilise ne, manastır ne filan. Manastır, keşiş, rahip tabii bu işin biraz sufi tarafı. Dolayısıyla da manastırlar biraz böyle şehir merkezlerinden uzak yerlerde. Mesela adalar bu iş için biçilmiş kaftan. Arkamda da Hristos Manastırı, Büyükada'nın ikinci yüksek tepesinde, İsa Tepesi'nde, gözlerden ırak, şehirle biraz irtibatı kopuk, bir şey lazım olduğu zaman ulaşılamayacak kadar da uzak değil. Burada zannediyorum on altıncı yüzyılda inşa edilmiş Hristos Manastırı, çiçekler, papatyalar, Büyükada.
Rambi, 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 maşallah.
Balta girmemiş Büyükada ormanlarındaki vahşi yaban atlarını, yılkı atları görüyoruz. Çok tehlikeli <laughs> değil elbette. Burada faytonlarımızın atları bazı günler paydos ederler. Her gün yolcu taşıyacak değil, bu atların da bir canı var. Paydos ettikleri zaman da Büyükada'mızın en güzel manzaralarını teşkil ederek işte böyle ormanlarda, sokaklarda salınır gezerler. Gemiden indiniz. Sola doğru Maden Mahallesi'ne, çarşıdan geçtiniz. Hamidiye Camii'ne çıktınız. Gözünüz kesti yokuşu devam ettiniz. İsa Tepesi'nden çıkarsanız işte böyle bir ödül sizi bekliyor. Dünyanın en büyük ahşap binalarından biri. Bir rivayete göre Avrupa'nın en büyük monoblok ahşap binası. Yani yekpare halinde. Çünkü birkaç e, binadan oluşan biliyorsunuz yapılar da var, tapınaklarda filan. Japonya'da böyle bir monoblok binadan bahsedildiğini işitmiştim. Ama burası da dünyada sayılı ahşap binalardan altı katlı, enine de çok büyük. Ee, yine on dokuzuncu yüzyıl sonları Sultanahmet zamanında Fransızlar yapmış, otel olarak işletmek istemişler, işletememişler. Daha sonra bir müddet atıl vaziyette kalmış. Ne yaparız ne ederiz derken binayı biri satın almış. Hanımı için satın almış. Hanımı da burayı yetimhane yapmış. İşte bu bin sekiz yüz bilmem kaçta otel olarak yapılıp sonra yetimhane olan, altmışlardan beri de atıl vaziyette duran e, eski Rum yetimhanesi binası dünyanın en büyük ahşap binalarından biri. Bir ara bizim Kültür Bakanlığı Anıtlar Kurulu'yla efendime söyleyeyim Patrikhane arasında problem oldu. Devletimiz buraya el koymuştu. Belki restore edilecekti. Bir takım çalışmalar yapılacaktı. Çünkü bina çok kötü durumda. Yani bu derece tarihi ehemmiyeti olan, turistik belki getirisi olabilecek bir bina, bir mimari şaheser şu an hem hayati tehlike içinde bir bekçi var, kafalarına yıkılma riski var yani. Bir bekçisi vardır buranın, içeri kimseyi sokmaz. Otları yesin diye koyun besler. Adağı olanlara filan <laughs> koyun satar. Bu bina yıkılmak üzere. Bazı yerleri elbette yıkılmış da. Fakat Patrikhane gitti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne dava açtı. Davayı da birkaç sene evvel kazandı. Şimdi burası yeniden Patrikhane'nin olduğu bu Heybeliada'daki Ruhban Okulu'yla at başı giden bir meseledir burası. Ne olacak bilmiyorum. İnanın böyle baktıkça iç çekiyorum, hayıflanıyorum.
Rambi, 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 maşallah.
Büyükada'da, daha doğrusu adalarda büyükbaş hayvan beslemek yasak. Ama bir şekilde
Sürü sürü cetveler kaynasın kaynasın. Sürü sürü cetveler kaynasın kaynasın. Halime göbeği oynasın oynasın. Halime göbeği oynasın oynasın. Ey.
İstanbul'un en özel günlerinden ve en özel yerlerinden birindeyiz. En sessiz festival bu. Kimsenin haberi olmaz. Yalnızca bilenler bilir. Gelirler burada dileklerini yapar, giderler. Biz de şimdi buradan insanlara uyacağız. Onların dilekleriyle biz de iyi dileklerimizi katacağız ve Ayayorgi'ye tırmanacağız. Hocam evin olmasını istiyorsan ev dileği için. Para dileği için bu.
Dilek için bunlar, dilek için bunlar, dilek için
Bereket için tabii ki atmalı. Efendim for business. Business bu. Otomobil istiyorum diyorsan bu. Bunu alıp tepeye çıkıyorsun. Şimdi makara bulmamız lazım. Yani makara derken şaka değil, gerçek makara bulmamız lazım. Buralarda bir yerde kesin satıyorlardır. Çünkü ipimizi, makaramızı aça aça çıkacağız yukarı ki dileğimiz kabul olsun, gönlümüz açılsın, pırıl pırıl olsun. Şuradan küp şekerlerimizi alacağız. Dileğimizi küp şekerlerimizle resmedeceğiz. Böyle enteresan işler var burada.
Candırımın üstüne şiptendi damladı. Candırımın üstüne şiptendi damladı. Allah canımı almadı almadı. Allah canımı almadı almadı. Ey, Rambi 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 maşallah. Ey, Rambi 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 Rambi.
İşte ip üstünde yürümek diye buna denir.
Bitip tükenmez sigaram, ciğerim nefessiz kaldı. Her şey yalan olsa bile en güzel aşk son olan.
Veresiye vere vere kalmadı kalmadı. Veresiye vere vere kalmadı kalmadı. Allah cehennemi almadı almadı. Allah cehennemi.
İsa Mesih'in hayatını merak etmiyor musunuz? Bedavadan C D'ler var, kitaplar var. Buyurun bakın inceleyin. Burası bol yaşam standı. Burası kurtuluşun standı. Burası dualarınızın cevabının olduğu yer. Dileklerinizin kabul olacağı yer. Burası. Çünkü İsa Mesih diyor, ölülerden medet ummayın, dirilerden medet umun.
Çünkü gerçek yol, yaşam benim diyor İsa Mesih. Ve o bir gerçek.
Did you know God paid a big price for you? I will tell you about it.
Kaynasın kaynasın, sürü sürü cezveler kaynasın kaynasın, Halime göbeği oynasın oynasın.
Aha, yozlaşma her yerde. Burada makaralar, ipler, mumlar, efendime söyleyeyim, dilek, dua ikonları, ev, araba şeklinde vesaire. Uğur getirdiğine, uğurlu olduğuna inanılan çeşitli taşlar, kolyeler, küpeler filan satılırken, ticareti yapılırken bir taraftan da görüyoruz ki dini hassasiyeti olan samimi Hristiyanlar birkaç yerde şunun için çırpınıyorlar. Bu bir ticaret değildir. Dua yahut iyi niyet yahut dilek parayla satılan bir şey değildir. İsa Mesih'e gelin, parasız bedava, fakat kalbinizde ihlasla duanızı yapın diyorlar.
Rambi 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 maşallah.
İstanbul'da bir festival var. Senede iki defa. Nisan ve Eylül ayının son günlerine doğru. Hikmeti nedir bilmiyorum. Mesela Mart ve Eylül olsa ekinoks diyeceğim. Hani bahar bayramı, işte Paskalya, Nevruz filan. Fakat Nisan ayının içinde bulunduğumuz son günlerine doğru insanlar buraya geliyorlar. Her dinden, her milletten insan gelip burada dileklerini yapıyorlar, dualarını ediyorlar. Ama aslında Ortodokslar, yani Doğu Hristiyanları, bizim sevgili komşumuz Rumlar, Yunanlar buraya geldikleri zaman bu özel günde hac vazifesinin ilk kısmını ifa etmiş oluyorlar. Buradan sonra da Efes'e gittikleri zaman hacı oluyorlar. Peki burası ne?
Rambi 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 maşallah.
Burası miladi on ikinci asırda bir Ortodoks mabedi olarak bina edilen Aya Yorgi, Aziz Yorgi Kilisesi ve Manastırı. Fakat hemen on üçüncü yüzyıl başlarında, yani yaklaşık yarım asır sonra İstanbul Latin istilasına uğradığında bu kilisede yağmalanıyor. Burada çok değerli birkaç kutsal emanet var. Onlar Latinlerin, yani Katolik Batı Hristiyanlarının eline geçiyor. Onlar yarım asır kadar İstanbul'u işgal altında tutuyorlar. Çekip gittikleri zaman Aya Yorgi de bir şekilde kayboluyor. Yani yıkılmıyor fakat nasıl oluyorsa toprağın, yerin altında kalıyor. Aradan asırlar geçiyor.
on sekizinci yüzyıl olması lazım. Bir çoban bu Yücetepe mevkiinde, burası sadece Büyükada'nın değil, bütün adaların en yüksek tepesidir. Yücetepe mevkiinde koyunlarını otlatırken ayağı bir taşa takılıyor. Ve burada tarihi bir kalıntı olduğunu hissediyor, sezgisel olarak belki. Daha sonra bunu başkalarına haber veriyor, kazılıyor ve burada Ayayorgi Kilisesi bulunuyor. Bugün hala ibadete açıktır ve işte İstanbul'daki bu Dilek Festivali de burada gerçekleşir.
Oynasın, Halime'nin göbeği oynasın oynasın, Halime'nin göbeği oynasın oynasın. Ey, ey, Rambi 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 maşallah.
Gazi Mustafa Kemal Paşa Hazretleri Sedef Adası'nı silah arkadaşı Hüsrev Gerede'ye hediye etti. Onun torunu fotoğraf sanatçısı Bennu Gerede de şu an ıssız bir adada yarışmada. Burayı görünce eğer Sabuncakis Konağı derseniz, evet, meşhur çiçekçi Sabuncakis ailesi tarafından yaptırılıp bir müddet içinde ikamet edilip daha sonra da satılmış olan evdir burası. Ama yok, burayı görünce gözlü ev derseniz, o zaman da burası on dokuzuncu yüzyılın İstanbul'un ilk mason tapınağı olduğu da söylenir. Gizemli yerlerinden biri haline gelir ki o göz de bir anda Nosferatu'nun gözü olur. Her şeyi gören Tanrı'nın nuru ziyanın gözü haline gelir ve hatta burayı yaptıran padişaha saraya da yakınlığıyla maruf bir paşanın daha sonra bu evde intihar ettiği efsaneleri bile karşınıza çıkabilir. İstanbul'un fethinden kısa bir müddet evvel Osmanlı donanması gelip adaları fethetti, İstanbul adaları. Zaten dokuz adanın dördünde o zaman hayat vardı. Kınalıada, Burgazada, Heybeliada ve burası Büyükada. Diğer üçü çabucak ele geçti. Büyükada'nın bir kalesi ve biraz askeri olduğu için biraz direniş oldu. Fakat işte İstanbul'un Fethi Derneği'nin diktiği kitabeyi de burada görüyoruz. Kaptanı Derya Baltaoğlu Süleyman Bey Büyükada'yı da fethederek İstanbul adalarını Türk yurdu haline getirdi.
Şahane şahane aşkın için.